Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Bu arada üç tane konuğumuz var. Birisi Gel Kuzey, diğeri e, eski okulumdan arkadaşım ve kardeşi. Arkadaşını da çağır, ben arkadaşının ismini unuttum. Git gel. Evet, konuklarımız bugün saklambaç oynayacağız. Evet, hazırsanız videoya geçelim. Ebemiz Muhammed olacak bu arada. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın.
Kaça kadar?
Hadi.
Kaça kadar?
üç, elliye kadar yavaşça say.
Arkadan çıkıyorum.
Hop video. Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, aleykümselam, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Selamünaleyküm. otuza kadar değil miydi ya?
Önüm arkam sağım solum saklama yirmi sıfır.
Gel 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 buraya buraya gel.
Nerede bu gerizekalı? <laughs> Ya da şimdi
Arkadaşlar siz böyle kelimeler kullanmıyorsunuz.
altımızdan çekin. Her yerde olabilir. Antika büyük bir yer.
Soyunma odasında ve tuvaletlerde değil diye umuyorum.
Oraya giriyorlar. Ama ben...
Ben girerim de siz giremez. <laughs> Ay siz girersiniz de ben giremem. Değişik değişik yerlere bakıyorsun.
Saklambaç mı oynuyoruz?
Dur dur dur.
Allah Allah.
Bak Emine'nin gireceği tek iki yer var. Birisi şu alt. Alta girmekten de korkuyorum. Buraya net bakacağım da. Çünkü alta girerken şu yandan da gelebilir.
İstersen ilk önce yana bak. Buradan bir çık istersen. Çünkü bir buraya girip uyur.
Sen nereye gittiklerini çektin mi?
Hayır.
Çekseydin bakacaktım var ya.
Dayı.
Abi inşallah. Oh! Abi çek, abi çek. Orada bir tane abi
Şurada şöyle bir çalışma yapıyor. Buraya da kort yaptılar. Muhammed arıyordu.
Seslen.
Geliyorum, bekle. Muhammed koşma ya. Bak buradan gelebilirler, haberin olsun. Allah Allah.
İçimden bir şey biri ebeledi. Gidiyorlar ya. Çek oraya çek gidiyorlar.
Evet, çekemiyorum görünce.
Acıma da yok ki insanda. Vallahi hocam.
Evet arkadaşlar, Muhammed'in şansı bugünlük bu kadarmış.
Abi dediğim bu kadar mı tutmaz ya? Vallahi ya.
Böyle daha bulmuyoruz.
Ben deneyeceğim. Nerede bu? Gelin buraya gelin gelin.
Demir sobele.
Gene ben. Evet gene ben.
Bu sefer kameraman bizde gel ya.
Siz de mi geleyim size?
Evet. Kameraman bu sefer bizde gel. Şimdi Demir en son senle Kerem sobeledi galiba.
Kameraman taraf değiştiriyor.
O yüzden siz ikiniz hem
Ama şimdi Muhammed tekrar ebe değil mi? Muhammed tekrar ebe.
Ya hayır hayır hayır. Oğlum bir sus ya.
dur. Siz üçünüz taş kağıt makas yapın. Ben ilk önce ebeledim ya ben.
Abi.
Yiğit sen de gel. Yiğit sen de.
Biri şunu bir tutabilir mi?
Dur, Yiğit kazandı direkt. Yiğit abisine tek attı.
Pardon da.
Selamünaleyküm aleykümselam.
Kerem gel.
İşte bitmiyor mu?
Tamam işte. üç sıfır ay iki bir iki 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 üç iki Kerem gel, sen Kuzey'le yapıyorsun.
Ya sen çocukların niye kafasını karıştırıyorsun oğlum?
Kuzey'le yapıyorsun, kaybeden ebe.
Küfür etmek yok kanka.
Ben burayı bilmiyorum ki.
<laughs> bir sıfır bir bir iki bir iki iki.
Demir sonradan yapma. Aa, gel.
Aa.
Sen ebesin.
Hadi geçmiş olsun.
Oğlum ben bilmiyorum.
Geçmiş olsun.
Demir ebe.
Ben burayı bilmiyorum ki. Benim buraya girmem adaletli bile değil. Hayır. Ben elliye kadar.
üç iki bir baş.
Ya Rabbim, elimde kamerayla koşuyorum.
Susun susun.
Kameramanlık kötüdür.
Spor kaslı mı çıksak?
Ben bence şey şunun üstüne çıkalım.
Yok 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 kaçında ben. Yok kardeşim.
Bence bence demin otuza kadar saydım.
Uzaya çıkalım ya.
Ben çıkarım.
Hayır, saymadı. Biri bize baktı sonra geldi. Hemşerim ben sizi gördüm dedi.
Şu yandan gidemiyor muyuz lan?
Merdiven. Buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Nerede? O değilmiş.
Kameraman çek bakayım.
Arkadaşlar kanala kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Abone ol.
Şu an saklanalım.
Ben spor sahasına çıkayım çıkmayayım.
Çık.
Ya buna çıkalım.
Sobelenme. Burada hala. Hala orada.
Nerede?
Evet. O olduğu yerde.
Ya bak şuna şuradan çıkarız.
Olduğu yerin oralarda.
Şuna şuradan çıkarız. Ezgi bizi çek.
Şöyle geriye geri gidiyorduk.
Yalnız arkadaşlar. Yalnız buradan yukarı çıkarız ha. Sorun olmaz.
Ölür.
Bir dakika lan. Nerede? Kamera basaydı. Lan geliyor. Lan geliyor geliyor.
Arkadaşlar özür dilerim, yere düştüm. Arkadaşlar özür dilerim. Yere fırlat.
Evet arkadaşlar.
Kameranın içinden geçtim.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
Onlar hala çıkamadı mı lan orada?
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.